Quick Sigorta 5 yaşında. Birçok insan için başarılı bir sigorta şirketinin ismi. Ama bizim için çok daha ötesi. Çünkü bu bizim eserimiz. Anlatacak ne çok hikaye var bu logonun arkasında. Anlatırken gözlerimizin parladığı başarılar, gözlerimizi yaşartan anılar.
Şuralar daha yer döşemeleri bile yapılmamıştı.
Serüvenim burada başladı.
Üzüntülüyüz. 5 yıldır olduğumuz ofisimizden ayrılıyoruz ama
Burada yaşadığımız 5 yıl acısıyla tatlısıyla bitiyor artık. Yeni yerimizde yeni başarılar inşallah.
Tabii ki her ayrılış bir hüzündür. Buradaki anılarımızı, biriktirdiğimiz anılarımızı yerinde bırakarak yeni ufuklara gidiyoruz.
Gerçekler hayallerimizin ötesinde. Gerçekler hayallerimizden hızlı koştu. Bunun için binlerce şükür.
Boş bir odada minderler üzerinde yazılan, şehrin en tepesine tırmanan, Türkiye'nin her köşesine ulaşan bir yolculuğun hikayesi.
İlk odamız.
2015'in sonuydu değil mi?
Hep aynı yoldan gidenler yeni manzaraları hiç göremezler. Ne mutlu bize ki farklı projelerle, ilklerle, başarılarla dolu bir hikayenin kahramanları olduk. Yeni yaşımızda yeni bir yolculuğa çıktık. Quick Sigorta ismi adım adım yükselirken çalışanlarımızın, acentelerimizin, sigortalılarımızın emekleriyle örüldü bu yolun her basamağı. Bu yüzden attığımız her adım sağlam oldu, koyduğumuz her hedef gerçek oldu. 5 yıl önce bir avuç insanın hayaliydi, şimdi Türkiye'nin Quick Sigortası oldu. Quick Sigorta 5 yaşında.